Bir dünya yaşam var burada, bir dünya yaşam. Hepsini yok etmeye geldiler, yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Neredesin? Neredesin İkizdere?
Durdurabiliriz gelirseniz.
İkizdere neredesin? Türkiye neredesin?
Durdurabiliriz aslında.
Dünya dünya neredesin ya? Neredesin ya?
Bizi kayaların altına bırakacaklar.
Yeter!
Bunlar nasıl güvenlik görevlisi? Sevgili dostlar, bir şey fark ettim. Biz şu an tehlike sınırında duruyoruz. Kayalar hemen iki metre ötemize vuruyor. Yani bize de vurabilir. Bunu jandarma görüyor. Jandarma sadece makineyi korumayı düşünüyor. Onun bizi de korumak gibi bir görev olduğunu farkında değil. Bu nasıl bir anlayış? Ya makine insandan değerli mi? Bu makine, ben insan ve şu an bu çalışmada benim zarar görme ihtimalim yüksek. Ama umurunda değil. Onun için önemli olan varsa yoksa makine. Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir mantık?
Evet, çok zor şartlarda köylü vatandaşlar şu anda kepçeyi durdurmak için elinden gelen bütün imkanları kullanıyorlar.
Sizin bulunduğunuz yer tehlikeli. Sizin bulunduğunuz yer tehlikeli. Evet, beni gösteriyorsun parmakla. Beni gösteriyorsun. Göster parmakla. Biz buradayız.
Evet. Köylüler çok kararlı bir şekilde kepçeye doğru aa, kepçeye doğru gidiyor. Evet. Şu anda köylü kadınlarımız çok kararlı bir şekilde kepçeye doğru yürüyor.